Gelin başın nasıl olsun hayatım?
Bilmiyorum ki. İlki gibi olsun işte.
Ay Nezahat abla, olur mu öyle şey? Yeni düğün, yeni style'a.
Şöyle zarif bir topuz mu olsun yoksa böyle tepeden toplayıp boyunu daha uzun gösteren bir model mi?
Vallahi hiç fark etmez. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ay kaç yıllık kuaförüm ama ilk defa fark etmez diye bir gelinle karşılaşıyorum. Ama hiç merak etme, ben seni bugünün prensesi yapacağım.
Yalnız bir şey diyeceğim, ben bu dergide saçıma model bulamıyorum. Acaba böyle Marilyn Monroe'nun saçı var ya, öyle mi yapsak ya da şey yapalım. Sade şık. Yani şık gibi ama sade.
Kız Nezahat, Allah aşkına doğruyu söyle. Senin düğünün mü yoksa bunun düğünü mü? Karar verin artık. Baksana o senden daha heyecanlı.
Aşk olsun ama kalbimi kırıyorsunuz.
Makyaj da olacak mı canım?
Yok canım, ben onu hallederim.
Olacak tabii ki. Nezahat Hanım'a baktığınız zaman her şey hayır diyecek çünkü sen yap.
O zaman bir Sofia Loren patlatırım artık.
Döktür döktür.
Neriman, hiç aklına gelir miydi? Kursu bitirdim, dükkanı açtım. Ben bile hala inanamıyorum.
Bak eline fırsat geçince neler yapabileceğini herkese ispatladın. Aferin sana.
Bir de şu Emre kuyruğumdan düşse.
Boş ver. O da zamanla kabullenir artık durumu. Sonra karşına geçip ezilir büzülür. Yarın ne olacağı, kimin ne yapacağı hiç bilinmiyor Aslı. İnan bana. Alo Macit. Şimdi mi? Ama ben kuafördeyim. Tamam canım. Tamam. Tamam ben geliyorum.
Neriman nereye?
Macit çağırdı.
Tamam. Aşk beklemez tabii.
Dualar eder insan, mutlu bir ömür için.
Gönül kapım açık, çalmadan gir içeri.
Sen varsan her yer huzur,
Macit!
huzurla yanar içim.
Macit, oyun mu oynuyoruz? Burası seninle her akşam film izleyeceğimiz, arkadaşlarımızla, ailemizle oturup sohbet edeceğimiz yer.
Dualar eder insan, mutlu bir ömür için.
Macit!
Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim.
Macit neredesin?
Çok şükür bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere.
Burası çocuğumuzun odası olacak.
Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir, ne dağlar denizler engeldir sevene.
Çocukken benimmiş, doğunca çocuğumuzun olacak.
Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime.
Kendi oyuncağını getirmiş. Macit!
Bahar sensin bana gülüşün cennet, melekler nur saçmış aşkın yüzüne.
Buraya Neriman Solmaz'ın tablosu gelecek. Burası da yatak odamız.
Dualar eder insan, mutlu bir ömür için.
Macit.
Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim.
Beğendin mi?
Çok şükür bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir, ne dağlar denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime,
Çok beğendim.
Ben de seni ömrümün sonuna kadar seveceğim.
Sensin bana gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne.
Mutlu musun?
Şarkı kalbimin tek sahibine.
Çok mutluyum.
İşte burası da hep birlikte yaşayacağımız ev.
Gönül eşime. Bahar sensin bana gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne.
Değil mi? Saçına ne oldu?
İşte sen beni böyle apar topar çağırınca ben de kuaförden böyle çıkmak zorunda kaldım. Kötü mü olmuş?
Yani bitseymiş güzel olacakmış sanki.
Kimin yüzünden acaba?
Tamam tamam böyle de güzel olmuş.
Beğenmedin yani.
Beğenmemek mümkün mü?
Macit,
Efendim?
senin bu patronun çok iyi adam değil mi?
Öyle. Sorgusuz sualsiz bu evi açtı bana. Ben de her ay maaşımdan kesilmesi kaydıyla kabul ettim.
Macit bak, eğer bir daha böyle bir şey yaparsan lütfen pizzayı 3 saat önceden söylemez misin? Buz gibi olmuş.
Sen bugün tersinden falan mı kalktın?
Sen saçlarımı beğenmezken iyi ama değil mi?